500 gram kuru börülceleri haşlamaya alalım. 5 demet pazıları sirkeli su ile yıkadıktan sonra doğrayalım. Bir baş sarımsağı doğrayalım. Dolu dolu 2 yemek kaşığı kişnişi hazırlayalım. Tencerenin dibini dolduracak şekilde zeytinyağı döküp sarımsakları kavuralım. Kişnişi ekleyip sarımsaklarla birlikte kavuralım. Adım adım pazıları atıp kavuralım. Kavrulan börülceleri süzüp tencereye ekleyip karıştıralım. Tencerenin yarısı dolacak şekilde suyunu ekleyelim. Suyu çekene kadar yaklaşık 30 dakika pişirip bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Pazı ve börülceden yaptığımız tanbura yemeğimiz hazır. İsterseniz üzerine limon suyu dökebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip, yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkürler.